Beklerim seheri eserse yeller, hakikat bulana müjde ederler. Cennetten toplamış huriler güller. Yansa da ayrılmaz haktan hüdayi. Buna zaman derler neylesin zaman. Var ise kalbinde nur ile iman. Ulu mahkemeye vardığım zaman, bakıp hakikate ağlar hüdayi. Yağarsa yağmurlar dökülür boran, Mevla kapısında bu kalbi viran. Görmüşüm nurunu olmuşum hayran, yansa da ayrılmaz haktan hüdayi. Reyhanını aldım cennet gülünden, ben neler çekmişim aşkın elinden. Ulu Mevla bilir benim halimden, Mevla'nın aşkına yanar hüdayi. Alemlere rahmet Muhammed tenin, Muhammed nurunun aşığı benim. Bu hale getirdi ol nurun senin, yansa da ayrılmaz haktan hüdayi. Düşmüşüm çöllere ol ulu Mevla, kullara lütfun çok rahmetin derya. İsyanım çok hüdam yüzüme vurma, yansa da ayrılmaz haktan hüdayi. Hidayet almadan kapından gitmem, İnşallah izninle hatalar etmem. Ol hidayet babın ben de terk etmem, yansa da ayrılmaz haktan hüdayi. İnayet beklerim ey hüdam senden, şimdi zuhur etti ateşler tenden. Bütün ihvanlara inayet senden, yansa da ayrılmaz haktan hüdayi. Kabe'ye yolladım bir Hacı İsa, duadan haberdar Muhammed Musa. Kapında hizmetçi hüdayi olsa, yansa da ayrılmaz haktan hüdayi. Hakikat kalemi çalınır mime, ol Mevla'nın nuru doğmuştur yine. Sıdk ile sarılın bu âli dine, yansa da ayrılmaz haktan hüdayi.
Hakikat defterin aldım elime, evrad ettim şu tevhidi dilime. Var mı karşı gelen acep ölüme? Yansa da ayrılmaz haktan hüdayi. Ne yaparsa yapsın şu duran alem, bir gün ol oynarsa çağırır kalem. Dağlarda bilmiştir hüdayi gelen, yansa da ayrılmaz haktan hüdayi. Ol Mevlam koymuştur hüdayi adım, melekler ederler gökte feryadım. Mevlam senin aşkından almışım tadım, yansa da ayrılmaz haktan hüdayi. Yansa da ayrılmaz haktan hüdayi.